Herkese
Merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber korku oyunuyla karşınızdayız. Yanımda
Ada
Asya ve ben Azra varım. Arkadaşlar bu oyunun adı neydi? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Where's Chassie ile beraberiz. Yanımda da Asya, ben varım. Ee, bu...
Bir de like atarsanız seviniriz.
Evet, korku dolu olanlar.
Evet. Bu arada not. Videonun notunu şuraya bir yere yazıyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Yok.
Bildirimler.
Evet.
Evet, gelin hadi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. O zaman geçelim. üç.
Buradaki üçlü map'e gireceğiz ama şu an girmeyelim.
Evet.
Bekleyin.
Şimdi arkadaşlar.
Hı. Gireyim mi? Girmeyeyim. Gireyim mi? Girmeyeyim. Gireyim mi? Girmeyeyim. Gireyim mi? Girmeyeyim.
Girme Ada, girme.
Allah'ım tipe bak.
<laughs>
Ay bu kadın ne?
Üçte üç bunlar ışınlanıyor.
Ama bir dakika. Kızlar bu adam girebilir bu arada her an. O yüzden hızlı olun.
Evet, gi- e, girerse çıkıyoruz. Ada çabuk çabuk. Ben girdim. Herkes burada mı?
Hayır.
E bunlar kim?
Hayır hayır, çıkın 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 çıkın.
Ada çık, Ada çık, Ada çık.
Çık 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 çık.
Of, git ya kadın.
Kadın. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Yirmiye gidiyoruz. Yirmi.
Gidiyoruz.
Yirmiye gidiyoruz valla.
Arkadaşlar bu arada karakterimi Aslı yaptı. Nasıl olmuş?
Uyarı.
Ben çok tatlı olmuş.
Bence güzel, çok tatlı. Uyarı. Bu oyun atlama, yanıp sönen ışıklar ve yüksek sesler içerir. Roblox menü ayarları gecikmek olursanız tam bilmem ne bilmem ne. Şimdi Breaking News. Burada ne yazıyor? Polis Jesse Cassie davasını kapattı. Jesse ne? Cassie kız. Ee, farkında olmayanlar Cassie Andrews e, sadece iki ay önce kayboldu falan.
Ben okuyayım mı?
Cassie en çok Cassie bilinen en son evinden çıkarken görüldü. Cassie en e, son evinden çıkarken görülmüş. Cassie'nin evinde ve çevresinde bölgede çok az kanıt bulundu.
Kesin de
Cassie e, ailesi mi? Cassie'nin ailesi dört aydır yurt dışında bir iş seyahatinde.
Hmm.
Oh, oh, oh. Ailesi onun kaybolduğunu farkında ancak yakın zamanda geri döneceğini söyledi falan filan. E, polis, polisler ve yeterince kanıt bulamadı ve bağlantıyı kuramadı. Bu yüzden dava bilmem ne.
çözülmedi.
Arkadaşları, ailesi, polis ve halk cevapları arıyor.
Nere ne? Cassie nerede öldü? Hayatta mı? Bilmiyor sanırım arkadaşlar. Ee, yüz yirmi üç iyi geceler. bir iki üç news yani haber. Yeni yeni.
Wow.
Breaking news. Bu kim?
Al.
Kesin.
Ya hayır, bu Cassie olamaz.
Kız kardeş yazıyor.
Deliler mi? Çok erken soruşturmalar durdurdular.
Aa, kız kardeş.
Cassie Cassie bizim arkadaşımız rastgele kaybolma, bu çok garip. Aa, bir dakika. Bir dakika. Bunu çözmem gerek.
Bizim kız kardeş.
Bence evine gidip araştırmalısın. Aa bir dakika, bizim bizim kız
Niye biz araştırıyoruz sana?
Yani harbi bize niye veriyorsun?
kardeşim.
Git dedektif araştır. Bir de akşamın körü.
Allah. Bu ne kız?
Açayım mı?
Bir dakika dur.
Aslı ne ara anahtarı aldın? Neredeydi?
Burada paspastaydı.
Ee, dönmeye başladı. <laughs>
Tam aç hadi. O zaman ilerliyor e. Bu ne kız bu kadar karanlık?
Ay ben ilerlemem bu arada. Ha, yüzde yüz bir şey çıkacak ama neyse. Bu ne?
Bir şey diyeceğim. Bu, bu ne kadar karanlık? Allahu Ekber.
Bismillah bir şey geliyor. Geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
O Cassie miydi? O Cassie miydi?
Bir şey, bir şey, bir şey.
O Cassie miydi? Çık, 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 çık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selam.
Allah gidersem artık.
Bir dakika, sesi nasıl açıyoruz?
Vole mi diyorsun şuradan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Vole mi var? Ses, ses, şu. Heh, aç onu.
<gasps> Kızlar en sona kadar geldim. Geliyor, çabuk çabuk gelin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Aa bir dakika, anahtar buldum ben burada, mutfak anahtarı diyor.
Mutfak anahtarı. Ada mutfağı aç da gözünü seveyim, ışık gelsin ya ekrana. Anahtarları bulup Allahu Ekber.
Ay ezimle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir ışık bulmalıyım diyor.
Bir ışık. Aa bu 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 değil mi?
La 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 la.
Evet, tabak.
Bu ne?
Ne? Oha! Bir dakika, şuradaki tabağı aldım şuraya koydum.
Aa ben de aldım. Bak.
Ben ben ya bana bir bırakın ya. Bana bir bırakın.
Bir yerde bir tane daha var.
Ana bir dakika kızlar, anladım. Tabak alıp buraya koyacağız.
O zaman tabakları toplayalım.
Tabak toplayın gari.
Oldu mu? Hepsini tamamladık mı?
Ay!
Allahu Ekber.
Ne olacak, bir şey olacak.
İstersen sesi biraz aç.
Aa bir dakika, odun alabiliyorum.
Nerede?
Burada.
Bende yok.
Aa bir dakika, benim masada da alabiliyorum. E bunları ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız? Dur bakayım mutfağa.
Aa bekle, gel şu masanın ayağına mı takacağız acaba? Kırık bir şey bulun. Kırık bir şey. Bu ne?
Kırık.
Ana burası burası. Çöpün yanı. Çöpün yanıymış.
Kız bu ne?
Aa, tavır oluşturuyorsun. Sanırsam. Tam bilmiyorum.
He, yok çöp mü? Bir şey oluşturuyoruz ama anlamadım. Kızlar bir şey bulacağız. Tahta gibi.
Tamam.
Ee,
Arayın diyorlar.
Biraz.
ben bulamadım. Ha burada. Aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar etrafa iyi bakın.
Ben bir şey daha buldum.
Gözümüzden bir şey
Koltuk yazıyor. Bu kesin tabure bu arada. Evet, bu tabure bu arada. Koltuk yazıyor çünkü bunun üstünde. Koyayım mı?
koy.
Ne oldu?
Aa buradan çıkabiliyoruz.
He. Bismillahirrahmanirrahim. Asya ne yapıyorsun?
Aa,
Ne vardı burada?
Bir şey oldu. Avuca kurulu nereye gitti diyor.
Avuca ne?
ayrıca şey çağırma.
Ya.
Hani bir tane tahta oluyor ya.
O mu?
Tahtanın üstünde yazan şey.
Anlamadım hiçbir şey.
Vay vay vay.
Neyse boş verin. Gel, anahtar vermesi gerekiyor. Nerede?
Aa burada.
Heh.
Salon anahtarı yazıyor.
Hadi yürü bakalım.
Bura. Kesin.
Allahu Ekber.
Al.
Allahu Ekber.
<gasps> Tövbe estağfurullah. Ben oraya girmem.
Ben de girmem. Ben de girmem. Ben de girmem.
Allah kesin Ouija board ile oynadı diyor.
Chessie oynadı mı? Tövbe estağfurullah. Ne var
Ha bakın.
Bak.
orada?
Burada ayin mayin yapıyorlar.
Dediğim şey buydu.
Aa.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Dediğim şey buydu.
He bu.
Aa, mum var.
Evet bu bu ben bunu biliyorum. Arkadaşlar bu ayin tövbe estağfurullah.
Mum toplayacağız.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz?
Dur şunu çekeyim.
Aa şalter. Bismillah, niye açıyorum?
Işık geliyor.
Aydınlattık resmen.
Mum buldum bu arada. Bu mumları nereye koyacağız? Buraya mı? Buradan aldım.
Asa kitapların arası.
Aa.
Ben de buldum.
Buraya koydum.
Ee, bakın boşluklar var. Evet mum arayın herhalde, mum bulacağız.
Tamam.
Ben bir tane buldum. Bu ne? Al.
Aha burada da var arkadaşlar.
Ay iki.
İkinci
İki tane daha lazım. Son bir tane.
koydum.
Hayır hayır bir şey olacak.
Allahu Ekber.
Bir şey olacak.
Tövbe estağfurullah. Neden parlıyor diyor. Ben korktum.
Neden par...
Neden parlıyor olabilir?
Ne bileyim ben neden parlıyor?
Neden parlı?
Mum koyduk diye. O ses ne bileyim ben.
O...
Bismillah. Bismillah.
Hareket edemiyor.
Kıpırdayamıyorum. Şu an ben çok riskli bir yerdeyim.
Allah.
Öyle. O kadar korkut.
Bir şey diyeceğim, ben de daha demin hareket edemedim.
Ben de ama bir şey söyleyeyim mi? Ben açıkçası korku oyunun sahibi olsaydım onu bir anda karşıma çıkartırdım. Bekledik bekledik anca çıktı karakter.
Yani.
Ve bir an kıpırt edemedik.
Başka bir şey daha arayalım. Gelin bir şeyler daha bulacağız herhalde. Gelin ben şu kitapların arasını arayacağım.
Kıpırt edemedik ya bizi.
Bir şey diyeceğim, bizim burada ne işimiz var? İşte sabah gündüz günde geleceğiz, bakacağız, çıkacağız.
Aa kızlar kızlar kızlar. Anahtar buldum.
Nerede kız?
Yatak odası anahtarını buldum.
Koş.
Ay yatak odaları hep kötüdür.
Bedroom'a koş. Bedroom.
Ya burada, ha şurada şurada. Ben ilerlemem oradan birisi gitsin.
Bedroom burası burası.
Ben giderim.
Burası kız, arkanıza gelin.
Azra hayır bedroom yatak odası bu değil. Bedroom o bed bed.
Burası burası.
Hayır bir gelin bir gelin, burada bed yazıyor. Yatak yazıyor bak.
Tamam.
Yatak.
Burası çıkış doğru.
O eski yere gelin.
Açacağım.
Bak burası. Aç bed.
Bakalım.
Açayım mı?
Aç.
Ay evet ya.
Aç.
Ya.
Hayır. Ay.
O ne be?
Hayır hayır ben buradan çıkmam. Ben buradan hayatta ötesi çıkmam. Hayatta çıkmam. Bir şey oradan parladı bana çıkmam.
O neydi kız?
Çıkmam.
Asya dur Asya.
Çıktım. Ah o da çok güzel. Gelin.
Hadi.
He, o da çok güzel diyorsun. Ne yapacağız?
Bu ne be? Aa, bu ne? Al yazıyor. Parça. Nereye koyacağız?
Gel aynaya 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 koyuyoruz.
Ayna nerede?
Aa.
Kız tu.
Kırmızı parlıyor.
Ana! Ana Teddy Bar'ın aa şeyi Teddy Bear'ın gözleri parladı.
Aa, burası burası. Buraya koyacağız. Ay.
Aa fırça.
Aa anahtar.
Bu ne yapacağız şimdi?
Fırça. Fırça nerede kullanılır Ada? Mantık düşün.
Aynada.
Ada fırça burada şey boyama şeyinde kullanılmaz mı çocuğum? Burada. Bir dakika.
Ana!
Altı. Bir dakika bu.
Bu kesin bir şifre bu arada. Bu şifre az daha kenara bir yere yaz bunu.
Tamam altı. Tamam okey.
Tamam. Arayın arayın. Kesin bir şeyler arayacağız burada.
Yaz.
Fırça mı arayacağız?
Aklıma yazacağım. Aklıma yazacağım. Bu ne?
Tamam.
Bu son mu? Evet bu son. Altı sonuncu rakam beşmiş.
Sadece iki sayı mı?
Ney bakayım? altmış sekiz.
Peki ben ben aklımda tutabilirim. Tutayım mı?
altmış sekiz on beş kızlar. altmış sekiz on beş.
Tamam sıkıntı değil. Benim aklımda durur. Hadi gidelim. Bir dakika gitmeyelim. Burası açıldı.
Neresi?
Abi ben sürekli anahtar buluyorum. Bir kere <laughs> siz bulun.
Ada alma o zaman. <laughs>
Ne yapayım abi bilmiyorum, canım istiyor alıyorum. Neyse salak gibi boş verin, kapıyı açmak çok mu önemli hadi.
Arkadaşlar dikkat edin.
Aa.
Hakikaten ekrana bir şey çıkacakmış gibi şimdi korkuyorum.
Allah be Allah be Allah be Allah.
Oy çıkmadı.
E ne yapacağız şimdi? He şurada şey bathroom vardı.
Bu ne? Ay bu mu?
Evet. Kesin banyoda bizi bir öcü kanlı bir küvetin içinde bekleyecek. Bakalım.
Ada tövbe estağfurullah.
Ay tövbe estağfurullah.
Bak. Allah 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 Allah. Ya kesinlikle ruhu geçiyor.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Burada cam var. Ayna. Ayna diyor. Ayna var mı burada? Ayna. Ayna.
Ayna var. Burada. Burada.
Burada biz burayı nasıl çıkacağız?
Aa, burada da ayna var. Ne yapacağım?
Buraya takacağız.
He doğru.
Ayna diyor çünkü. Ayna başka yok burada. Bu ne?
Evet bak.
Aç.
Ya kesin bir şey var.
Ana.
Ben biliyorum bu korku oyunlarını. Bak şimdi çıkacak.
Ay.
Allah Allah. Yüreğimin, yeminle yüreğimde. Bu arada bakın Kesi'nin fotoğrafı var. Kesi midir kimdir bilmiyorum ama. Kesi bu Kesi. Bu Kesi'nin fotoğrafı.
Ay çok tatlı kız.
Abi bir dakika, o kız. Dolaptaki kız. Kıyafetiyle aynı.
İşte Kesi'nin ruhu ruhu bu şu an. Evin içindeki Kesi'nin ruhu. E burada bir tane garibim diş fırçası duruyor. E ne yapacağız?
Bu tuvalet kağıdı niye aşağıda şu an? O kadar bakteri geçti ki buna, biliyor musun?
Evet harbi yani. Abi bir şey söyleyeyim ben. E, ah diş fır... Kızlar tuvaletin üstüne diş fırçası belirdi tövbe. Niye o da belirdi? Alsanıza şu diş fırçasını.
Bu da mı şey alınıyor?
Aa, ben de aldım.
Ben de mavi bir tane aldım.
Ben pembe aldım.
Ha gelin buraya koyacağız. Buraya.
Ben bulamadım hiç.
Buraya.
Aha burada var.
Galiba buraya. Tuvaletin üstünde ya. Kızlar şuraya falan koymayacak mıyız?
Bir şey diyeceğim. Sadece diş fırçası burada var. Mantıken buraya koyacağız.
Bir şey Aynen. Aha, evet oraya koyuluyor. Tamam bitti.
Allah anahtar geldi. Al, alın.
Nerede?
Burada burada. Gel. Gel fotoğrafın önünde sen al Azra.
Iı anahtar. Bodrum anahtarı. Ben
Ya Bodrum anahtarı ya.
O zaman. Ben Bodrum'a inmem.
arkadaşlar
Ölseler inmem. Ben şu... Aha burada bekleyeyim. Gelin kes beni gelsin ellesin. Öpsün. Ne yapacağım ya? Yok. Biliyor musun? Bekle bir dakika. Ben oradan ilerlemem bu arada. Yemin ederim. Yani arkadaşlar tek korktuğum şey şu Bodrum katı. Asla. Bismillah Allah.
ödüm koptu.
Azra. Sana yemin ediyorum mouse'u elimden fırlatıyordum.
<laughs> Allah ben öd ödüm koptu.
<laughs>
Benim ödüm koptu. O neydi tövbe estağfurullah.
Ben oh tamam çıkmadı.
He bak hiç beklemedim.
Çıkmadı. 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 Çıkmadı.
Daha fazla çıkmadı inşallah bir şeyler arayayım.
Allah.
Eyzübillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eyzübillah. Eyzübillah.
Allah.
Allah'ım sandalyeyi ilerledim, sandalye düştü.
Bir dakika, şifre neydi? altmış sekiz.
on beş on beş.
Oldu.
Aferin kıza da tuttun aklında.
E açılmıyor.
Derim. E kasa açılmıyor. Ha, aç diyor, aç diyor. <laughs> Salak mı? Okuyun gencolar.
Korumalı kişisel eşyalar.
Ben okuyayım mı?
beş kesinin beş e, hatırlama bu eşya ne? Eşyaları has-, hasarda bu eşya.
Ruh tarafından ele geçirildi. Eşya bir.
Geç.
Eşya bir. Ouija board iki diyor. Burada teddy bear.
E biz ne yapalım?
Aa.
Bir dakika Teddy dedi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bizden istediği malzemeler mi? Eşya bir quest board. Şey vardı. Neydi? Bir eşya vardı ya.
Aa şey, cin çağırma şeyi.
Bak iki okuyorum. Ee, diyor, diary, item, teddy, bir e, item.
Kızlar bunları toplayacağız herhalde.
Bir de po fotoğraf.
Yukarıda kişisel eşyalar gördüm.
Tamam o zaman e, kızlar herkes ikiye ayrılıyor. Ben teddy bear'ı almaya gidiyorum. İsteyen bir tane eşyaya bürünsün hadi. Mila ne oluyor?
Ee,
Beş öğeden sadece dört tanesi tanıyor.
Beş öğeden sadece dört tanıyor.
Ne oldu ee?
Onlar yakmalıyım.
Aa yakacağız. Yakacağız. Ben fotoğrafını yakmak istiyorum.
Kes geri istiyorum. Bir dakika. Ben günlüğünü istiyorum.
şeyleri gitti ya.
Billah.
Bu ne?
Ee, aa, bitti var, biri var, biri var, biri var. Allah'ım ödüm koptu lan.
Bu bir portal mı? Ha? Görünüşe göre kişisel eşyaları yakmak ruhu yok ediyor.
Personel items.
Keşke.
Ana bu kesinin ruhu e gidince bir daha ruh gelmeyecek mi? Bir tane daha.
Ruh nereye gitti?
Ne bileyim ben.
Cassie'yi nereye götürdü?
Bizim arkamızda kesin şimdi. Kesiyi nereye götürdü?
Belki portala geçmiş. Biz de portalın içine mi gireceğiz? Aferin bize. Hiç hak etmiyoruz.
Aynen.
Bir şey hak etmiyoruz. Ya da ka- e, kazara Cassie'yi mi öldürdü?
Kazara kim be?
Hayır, kod verdi.
Aa error verdi.
Ha.
Ana error kod verdi. Oyun mu bitti?
Oyun bitti.
Bitti valla. Çok kısaydı ve çok güzeldi.
E, bu arada çok eğlenceli açıkçası bence.
O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz bu videomuzun da bir...
Sonuna geliyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, söyleyelim.
Eğer böyle korku oyunları istiyorsanız like atın yani bu kadar.
Like atın, abone olun, yorum yazmayı unutmayınız.
Ve yorumları falan yazın.
Yani yani arkadaş.
Bağlantı falan kurun. Şeyler yapın arkadaşlar.
Yani o zaman görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Bye bye.